Üçüncüsü, av ve hükmü. Arapçası sayd olan av, Mekke'nin harem sınırları dışında mübah kılınmıştır. Avın mübah olduğu kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. İhramdan çıktığınız zaman isterseniz avlanın. Maide suresi ikinci ayet. Bu ayeti kerime, ihramlılar dışındaki kimselere avlanma izni vermektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de, köpeğini saldığında besmele de çektinse bu avdan ye. Eğer köpek avdan yemişse bundan yeme. Çünkü onu sadece kendisi için tutmuş demektir buyurmuş ve belli usule göre avlanılan hayvanın mübah olduğunu bildirmiştir. Alimler de avlanmanın mübah olduğunda görüş birliği içindedirler. Av hayvanları eti yenenler ve yenmeyenler olmak üzere ikiye ayrılır. Eti yenen hayvanlar etleri için, eti yenmeyen hayvanlar da post, kürk veya bazı organlarından faydalanmak yahut zararlarından korunmak için avlanır. Zevk ve eğlence için avlanmak mekruhtur. Avcı, av hayvanı ve av aleti ile ilgili bilinmesi gerekli hususlar şunlardır. Avcıda aranan şartlar. bir. Avcının dinen hayvan kesmeye ehil birisi olması. Müslüman ile ehli kitabın avladıkları yenir. Mecusiler ve putperestlerin avladığı yenmez. iki. Avcının avlaması helal olmayan kimse ile ortaklaşa avlamaması. üç. Besmeleyi kasten terk etmemiş olması. Hayvanı boğazlarken nasıl ki Bismillahi Allahu Ekber demek şart ise, bunun gibi silahını kullanırken veya avı yakalamak için eğitilen hayvanı salarken Bismillahi Allahu Ekber demek de şarttır. Besmeleyi unutarak terk etmenin bir zararı yoktur. Yukarıda da belirttiğimiz gibi Şafii mezhebinde besmele sünnet olduğu için kasten terk edilse bile hayvan yenir. dört. Avcı av niyetiyle silahını kullanmalı veya av hayvanını salmalıdır. beş. Avcı silahını kullanırken veya hayvanını salarken başka bir işle meşgul olmamalı, avın peşinden gitmelidir. Böyle yaptığı takdirde yaralı olan avını ölü bulsa yenir. Ancak avını takip etmez de avı daha sonra bulacak olursa, av başka bir sebepten veya yaralandığı halde kesilmeden ölmüş olabileceği için yenmez.